A T V'nin reyting rekortmeni dizisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Hayriye annesini kaybettik. sekiz aydır tedavi gören usta oyuncu Sabina Toziya yetmiş beş yaşında hayata gözlerini yumdu.
Anne iyi misin?
Babaannem.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Hayriye annesi hayatını kaybetti.
Toprağın senden alacak başka bir şey kalmadı.
Sabina Toziya beynindeki tümör nedeniyle sekiz ay önce ameliyat olmuştu.
Kaderi yaşayacak kadar büyüksün. Ama kaderi yazacak kadar değilsin.
Rol aldığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden sağlık sorunları nedeniyle ayrılmak zorunda kaldı.
Anne, sen de yat istersen. Geç oldu.
Usta sanatçı yetmiş beş yıllık ömrü boyunca birçok karaktere hayat verdi ama en çok Hayriye Ana rolüyle gönüllerde taht kurdu. Dizinin senaristi Bahadır Özdener acı haberi Hayriye annemizi rahmeti rahmana uğurladık notuyla duyurdu. Dizide oğlunu canlandıran Oktay Kaynarca da birlikte rol aldığı sahneden bu kareyi paylaştı. Acısını kelimelere döktü. Usta sanatçı on üç Ağustos günü memleketi Üsküp'te son yolculuğuna uğurlanacak.
Ah be anam be. Ah be anam. Ben şimdi sensiz ne yaparım?